Evet, merhaba 8'e birler.
Merhaba.
Afiyet olsun size.
Sağ ol, var ol.
Bakalım balıklarımız nasıl pişmiş.
İdare eder ya kanka.
Karnım acıktı birden.
Ben tanıtayım.
Oğlum bir kilo balık yedim.
Evet bakalım. Sen kimsin? Kendini tanıt bana.
Ben Uşaklı Emrah Yıldırım.
Evet, bu benim göt devrem.
Sivil hayatta berberlik yapıyorum. Burada kamyonculuk yaptık.
Sorduk mu?
Tavır komutanlığı şoförü yaptık. Zoruna gidelim borusuna gitsin hesabı.
Ortalık mal gibi bir şey.
Şu an erkek kuaförlüğü yapıyorum.
Evet.
Yani öyle işte. Şimdi arkadaşımız Akhisarlı Murat.
Sorduk mu?
Evet, bu da Akhisar'da has göt devrem benim.
Merhaba. Ben Manisa Akhisarlı.
Evet.
Burada 410 şoförü Boru.
Ya,
Zorunuza gitmesin.
sana da gelecek o.
Hayırlı geceler.
Arkadaşımız da meşhur
Evet, bu da psiko.
Balıkçı. Balıkçı.
Psiko balıkçı.
Balıkçı.
<laughs> Teknesi var kendisinin.
Kocaeli merkez akıllı olsun herkes.
Teknesi var kendisinin.
Çağrı kardeşim benim, merhaba.
Bu Abbas kardeşimiz.
Kendin de çek arada, ayıp olur.
Evet ben.
Bu Abbas kardeşimiz lakabı
Yürüyünce gözleri kapanıyor.
Bu Abbas kardeşimiz lakabı Paspas ve Cardır. Yani her lafa uyuyor.
Evet.
Cardır, Surat,
Evet.
Ya çevir o
Evet.
Paspas.
tarafa çevir.
Bu arkadaşımız traktör şoförü.
Evet. Bu arkadaşımızın da bir tane psiko diye kayığı var. Ondan gitti. Bugün bize balık pişirdi. Bakın burada.
O da bakıyor.
Bu da bizim pis fentezinin şeyi, klimacısı.
Şey yap.
İzmirli göt devremiz.
Gül oğlum.
Aynı gülünce aynı dedeme benziyor.
İzmir'de.
<laughs> Gülmeye bak.
Oğlum gel.
Yaşlı kardeşler.
Söyle konuş ya kendin
Evet, kendi kendini tanıt bakayım.
Ben Suat Eker, İzmirli klimacı.
Künye niye yok lan? Asker. Kimsin oğlum sen?
Suat Emret komutanım. Ben nasıldır? Suat Eker Kars Emret komutanım.
Evet.
Karşı ne karşı İzmir mal.
Dur ben söyleyeyim.
Sivilde ne iş yapıyorsun asker?
Klimacıyım. Komutanım.
Sivilde.
Sivilde klimacıyım, burada da klimacıyım. Komutanım.
Aferin sana. Evet.
Komutanım.
Konuş asker.
İyiyim komutanım.
O konuş diyor, bu da eğilim diyor.
Tamam.
Tamam sen böyle.
Komutan gibi yapacağım. Oradan gel.
Sen orta Abbas.
Evet. Evet devrem.
Köy Abbas. Ben klimacıyım.
Köy su, elektrik, telefon. Evet.
Ben test bölüğünün klimacısı yatış.
Evet. Evet. Bizim evde de klima var ama.
Arızalı gel yap onu abi.
Evet. Yok arızalı değil ama arızalandıralım da bir gün sizi bekleyelim.
Benim
Bizim
Tamam kardeş. İnşallah.
Evet askerler ne yapıyorsunuz siz burada?
Toptan geldik, kalkın beyler.
İyidir komutanım.
Kalksana balık.
Oğlum. Emredi komutanım.
Oğlum. Lan dışarıda o sayın komutan.
Asker.
Bu benim berber kankam.
Oğlum az önce komutan ya.
Emredi komutanım.
Künyenizi okuyun bakayım. Önünüzü lan.
Suat Ekart Kart emret komutanım.
Bu ne hal oğlum? Sen nasıl askersin?
Komutanım.
Çek emret komutanım.
Oğlum bağırmayın lan. Oğlum siz malsınız ha. Hava çıkan. Bu yürüyen tabut gider.
Evet, tabut bu arkadaşımız.
O da arkadaşımız hortumu almış herhalde, dükkanı yıkamaya gidiyor.
Kardeşim sana şöyle söyleyeyim.
Cuma akşamından başlıyor dükkanı yıkamaya. Pazar akşamına kadar.
Aralığın 1'i.
Evet. Evet.
Mehtap gece 12'den sonra 5.
5. Benimki tabii 4.
Arkadaşım da 5.
4 gün sonra, 5 gün
Psikolog.
Benim 3.
sonra evde baba.
Baba 3.
Şimdi bir dakika arkadaş.
Bununki 3. Bunun, bir dakika, bunun şafağı çok.
Babanın da
Bir dakika.
Benim 170 arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlarım.
Ben de çekeyim biraz.
Ben berber de. Bu bak.
salak kendini görmüyor, bizi görüyor. <laughs>
Ben berber.
Bizi çekiyor, kendi görüyor.
Bu arkadaşımız iznini bitirdi. Biz izne gideceğiz. Allah'ın izniyle annemizin babamızın yanına gideceğiz.
Balık versene derim.
Al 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 yerken çek.
Otur lan paspas. Otur, adamın canını sıkma. Bak şimdi.
Ailem izlesin ya, balık yiyorum burada, balık pişirmişim bize.
Sevgili Abbas'ın annesi ve babası. Öncelikle ellerinizden öperiz. Saygılarımızı sunarız.
Bunun içinde kırpık yok lan, çaldım işte.
Sonsuza dek. Bunun içinde kılçık yok mu? Boş ver, dur.
Şikayet ederim bunları.
Bir dakika. Sevgili Abbas'ın annesi ve babası. Öncelikle ellerinizden öperiz. Saygılarımızı sunarız. Mübarek Kurban Bayramınızı kutlarız.
Evet. Kolamızı alalım.
Bu Abbas kardeşimiz paspas lakaplı, cardın suratlı, iyi sayılan göt bir insandır. Bu arkadaşımız daha Akhisarlı.
Oğlum bana diyor ha.
İzinli bitti.
Evet.
Bağırma.
Biz evde evimizde olacağız. Annemizin yanında, babamızın yanında olacağız.
Bu benim Manisalı göt devrem.
Ama bu arkadaşımız izni bitirdiği için Abbas bak sus, canımı sıkma benim.
Pardon. Şafa çok.
Bu arkadaşımız izni bitirdiği için izne gidemiyor malum. Garibim, yapacak bir şey yok.
Şafa çok bunun şafa.
Askerlik yapacak bir şey yok.
Askerlik. Bu arkadaşımız psiko.
Şafa çok. Evet.
Benim asfalt devrem ve kardeşim. Arkadaşlar susun lütfen. Bu benim asfalt devrem. Bu döl çok mukat bir insan. Her yere gider, her yere gider, her yere çıkar. Hala da dıkınıyor. Çok pis boğazı vardır. Lakabı da psiko zaten.
Lanet olsun devrimci servisi.
<laughs> Lanet olsun içimdeki devre sevgisine. Bu arkadaşımız fırlamantik. Siktir et bunu çekmeyeyim. <laughs> Şimdi bu arkadaşımız İzmirli.
Tekrar öyle.
Burada tanıştık. Allah nasip ederse.
Lanet olsun tanıştığımız için.
Dedeme benziyor kendisi.
Allah nasip ederse askerliğin üstünde de görüşeceğiz. Allah izin verirse. Yakın nasılsa aramızda 1,5 saatlik yer var.
İnşallah.
Beni çekemez de.
De ben çekeyim sen.
Şöyle çekeyim beni. Ben nasılım ya? Yakışıklıyım değil mi?
Bakın.
Ha.
Antep'in güzel kızları. Size diyorum, sesleniyorum bak. Akıllı olun.
Tamam bırak.
Askerliğim
Antep merkez akıllı olsun herkes. He?
Şimdi bu arkadaşımız Polat'tan aldı lakabı.
Komple olsun.
Polat bir söyle o lafı.
Kocaeli merkez akıllı olsun herkes.
Biraz önce Polat bu kelimeyi söylerken Abbas söylüyor tabi.
Antep merkez ayağını denk alsın herkes. He.
Arkadaşlar bu kadar şey yeter.
Uşak, kararlı eşme merkez. Akıllı olsun herkes. Benim canımı sıkmayın, tamam mı?
O ne? O ne?
Uşak.
Babadan duydunuz, hemen dağılır ha. Uçlar işte.
Sofraya bakın çünkü Allah'a şükür paramız oldu, imkanlarımız var.
Şimdi oradan bir
Balık yiyoruz,
Soframız
izleyenlerden biri gelsin,
Evet.
Soframız çok berbat görünüyor ama.
Şu an izleyenlerden biri gelsin ve şu sofrayı temizlesin yani.
Sevaba girsin.
Sofrayı kuran kaldırsın.
Allah Kur'an kaldır.
Biz de Allah arttırsın, sofrayı da ev sahibi.
Sofrayı kuran kaldırsın.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Yemek duası yapıyoruz.
Hadi.
Ya sus.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Babamı çekiyorum. Birisi kamera çekiyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Allah'ım olmayanlara ver. Allah bizi bu
Amin.
Amin.
nimetlerden
Amin amin. Beni de çek.
Gel oğlum gel.
Beni de çek.
Allah bizi bu nimetlerden mahrum etme ya Rabbi.
Abbas beni çek. Abbas beni çek.
Amin.
Amin.
Ya Rabbi sen bu nimetleri verdiğin için Allah'a şükürler olsun.
Millet dua ediyor, ben kola içiyorum.
Allah herkese nasip et.
Fanta'yı ben içiyorum.
Bu asker ocağından
Şikayet
Hepinizi öpüyorum.
bir nevi Allah'ın izniyle bitirelim, kurtulalım.
Amin yarabbim.
Amin.
Ses geç şafak dinle.
Bıktık yani ne kadar da rahat olsa da bıktık. Annemiz babamızı çok özledik. Yani ne de olsa asker ocağı ana kucağı değil hesabı. Adam geliyor aynı yaştın bir komutan oluyor. Geliyor artistlik yapıyor sana, kaldıramıyor insan.
Evet.
Ama yapacak bir şey yok.
Tamam ben de.
Arda yemek duası yapıyor.
Ya konuda askerlik. Allah şükürler olsun nimetlere.
Evet. Hı.
Lillahi ilahi Fatiha.
Abi yarabbim.
Bir dakika, bir dakika. Dur, dur.
Başını sağ olsun yine. Sofraya bak.
İşte bu arkadaşımız Abbas. Aylardır yıkanmıyor. Bu da